Merhaba arkadaşlar, yeni serimiz ve ilk videomuz olan GTA San Andreas'a hoş geldiniz. Şimdi hemen başlıyoruz oyuna. Bu arada ben videoları geçiyorum. Yani bazı arkadaşlarımız hep devamlı sıkılıyor. Yani öyle videolardan. O yüzden bize izlemelerini istediğimiz için onlar için geçiyoruz hep videoları. Arkadaşlar ben hile yapmayı sevmiyorum. O yüzden hilesiz oynayacağım. Bir de merhaba arkadaşlar. İlk videomuz ve ilk serimiz olan GTA San Andreas'a başlıyoruz. Hemen ben bu arada videoları geçiyorum. Bir de arkadaşlar ben bir görevde çok takılıyorum. O göreve geldiğimde size söyleyeceğim ben. O zaman bana yardım eder misiniz? Yani yorum falan atın ki ben de şey yapabileyim. Yani bu arada ben iPad mini ile çektiğim için çok güzel görünmüyor. Bu arada her seferinde bir video, ay bir görev ya da iki görev yapacağım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ve kısa olabilir videolarımız. Bu arada hile yapmayı da sevmem. Bazıları bazen işte şey yapıyorlar başkalarına. Bana değil de yani başkalarına şey yapıyorlar. Abi niye hile yapmıyor? Direkt uç falan diyorlar. Ben öyle bir şey kabul etmem yani. Niyeyse hilesiz bana daha eğlenceli geliyor. Yani adı üstünde hile. Sen hile yapıp mı oyunu kazanman daha çok hoşuna gider yoksa yani, ama o sizin kararınız yani. İstediğinizi yapabilirsiniz diyeceğim de bu nedir ya?
Fucked everything up.
Fuck it you. Ya polis de geliyor. Bugün iki görev yapacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir bu görev, bundan sonra da bir tane daha görev gelir. Ondan sonra bitiririz. Sonra da YouTube'a atarım zaten ben bunu.
Perpetrating hard out. You can't see me.
X-Smoke'muş görevimizin adı. Siz göremeyebilirsiniz. O yüzden ben size söyleyeceğim. Hemen bitmemiz, hemen binelim, şunları geçelim. Yarış yapmıyoruz büyük ihtimalle. Şeydir herhalde. Arkadaşlar bu arada bir de şey, bazı şey arkadaşlar size bir şey soracağım. Siz GTA San Andreas oynadığınızda arabaya binmek için eskiden ben Enter'a basıyordum. Şimdi ise F'ye başlıyor bana. Niye öyle oluyor? Sizde de oluyor mu yani? Ya of, adamlar geldi.
Hemen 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 bas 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 bas. Bas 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 bas. He bu arada öyle nasıl ayağa kalkıyorsun derseniz W'ye devamlı basıyorum, öyle kalkıyor. Birinci kimmiş? En hızlı kimmiş? CJ. He, bu arada CJ dediğime bakmayın, onun gerçeği şey yani Carl Johnson. Oha, adamlar yanıma kadar gelebiliyor mu la? Ay anasını, ilerleyecek tabi gelirler.
Shit, the
Bu arada videolarımız da küfürsüzdür. Ama arada sırada anasını satayım falan filan diyebilirim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Size hemen. Arada sırada yerinden oynatabilirim şeyi. Kamerayı. Onu da o anlarda kusura bakmayın.
To the game, right, dog? Was it this bad before you left? East Coast got you all thinned out,
Yani elim falan geçebilir bu arada şeyin önüne de. Ne taraftan gidiyor? Bu taraftan diye biliyorum ben. Evet. Yo, ne taraftan gidiyoruz? Hadi ya, hızlı ya. Çok yavaş gidiyorlar abicim. Az hızlı gitseler ne tarafa gittiler şimdi? Bu tarafa mı? Evet. Hemen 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 bas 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 bas. Arkadaşlar bence bu Rockstar'ın şey yapması gerekiyor. Şimdi GTA 6 çıkacak yakın. Yani çıkarsa az arabalar hızlı gitsin ya yolda. O yönden çok sıkıcı oluyor o yüzden GTA'lar. Öf, kaldık burada hay anasını. Hı. Şimdi bike'a bin, onları yakalayalım. Bir için fail olmayız inşallah.
Give me some real shit, man.
Heh, uçtuk tamam. Hemen olur, gideriz, yakalarız. Zaten yolu da biliyoruz. Hemen şuradan uç. Uç. Hemen geldik, tamam hadi basın gaza. Geldim.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Ne diyorsun ya? Kendi çok mu hızlı gidiyorsun?
You can't keep up with the fat man.
Hemen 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 bas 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 bakalım kim hadi yarış yapıyor. Hadi bas gaza, kim önce gidecek? Sizi beklemem, ben uçtum bile. Arkadaşlar bu bisiklette niye hiç o kadar hep şu anda hiç hızlanmıyor mesela nedense. Aynı hızda devamlı devam ediyor. Hadi gelin be.
Come on, man. You gotta keep up.
Arkadaşlar ileriki videolarda belki şeyimi gösterebilirim, yüzümü. Şu anda Ryder'ı bekliyoruz. Nedense gelemedi o da bir ara bir türlü. Kaldım orada, ne yaptı ya? Gidip bir bakalım şu adama. Ne yaptın? Gaza mı yaptın? Ne ettin? Hı. Ryder gel buraya ya. Öf, orada kalmış ya salak. Buradayız Ryder. Burada. Nereye gidiyorsun?
What's the matter, fool?
Gel.
You tired?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuz ve ilk serimiz olan GTA San Andreas'a başlıyoruz hemen. New game yapalım. Arkadaşlar, ben şu anda iPad mini'den çekiyorum. Bir de hile yapmayı sevmiyorum ve videoları da geçiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız sıkılıyor ve